Bugün burada e, öldürülen kadınlarımız, daha doğrusu öldürülen çocuklarımız için geldik. E, son dönemlerde e, olan e, olaylar e, bizi çok etkiledi, çok derinden yaraladı. Özellikle diğerlerine göre, yani aslında bunları kıyaslamak istemiyorum ama bu son İkbal Ayşenur'un çok canice katledildiği, katledilmiş olması bizi daha çok yaraladı açıkçası. Hiçbir kadın öldürülmemeli, hiçbir kadın takside korkmamalı, hiçbir kadın eve giderken korkmamalı, üzülmemeli. Biz bunu hak etmiyoruz. Biz evimizden, annemizin dizinin dibinden nasıl ayrılıyorsak aynen o şekilde tek parça halinde eve dönmek istiyoruz. Biz bindiğimiz taksilerin plakalarını arkadaşlarımıza göndermek istemiyoruz. Biz otobüslerde korkmak istemiyoruz. Biz istediğimiz gibi istediğimiz yere gidip istediğimiz saatlerde dönmek istiyoruz. Biz erkeklerden, sevdiğimiz erkeklerden, eş olarak gördüğümüz, baba olarak gördüğümüz, amca dediğimiz, dede dediğimiz erkekler tarafından taciz edilip öldürülmek istemiyoruz. Biz bunu hak etmiyoruz.
Sıra sana gelecek, susma, sustukça sıra sana gelecek.